Bir saniye.
<laughs> Cidden böyle bir şey olsa çok gülerim biliyor musun?
Evet, yayından alıp götür. Abi ama.
<laughs>
<laughs> Kalk lan yürü gidiyoruz. Ama. Hani. Ay.
Polise şey yapsana. <laughs>
Oo. Oo. Of ya. Allah Allah. Herkes bizi taklit eder.
Evet ya. İşte böyledir.
Tuana ama. Ha?
Ne?
Sen her zamanki olduğundan daha düşük modun var. Anlatabilirsin. Ben psikiyatristlik yaptım 4 sene.
Senin ömrün herhalde böyle. Ya hayatım sen kaç yaşındasın da böyle 4 sene meslek yaptın falan.
Ya benim şu anki yaşım, güncel yaşım 20.
Hayır, hava mı atmaya çalışıyorsun? Hayır. Hava atmaya çalışıyorsan çık buradan. Hiç hoşlanmam.
Abi dinler misin beni?
Ben de
Bir dakika bir dinler misin? Söz hakkı verir misin?
ben de 4 sene itfaiye, 4 sene ambulansçılık, 4 sene evcilik, 4 sene evcilik yaptım. 4 sene boyunca sokakta oynadım. Bunu da ben söyleyeyim yani yayında.